Arkadaşlar için söylüyorum. Of, güzel oynadık. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte e, bir duyuru videosu çekeceğim. Yani tabii rank videosu çekeceğim ama duyuru da olacak içinde. E, arkadaşlar şimdi çekiliş soran oluyor. Çekiliş soran arkadaşlar için söylüyorum. Of, güzel. Çekiliş soran arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar sanki buradan bir ses geldi ama. Hı. Ses yokmuş. Şuraya bir bakalım. Evet. Evet. Arkadaşlar çekiliş şu şekilde oluyor. Her abone için e, çekiliş kumbarası, yani çekiliş kumbarası dediğim her abone için e, üç yüz gold çekiliş şeyine ekleniyor. Yani benim çekiliş hesabıma ekleniyor. Yani ben, ben kendi kafamda tutuyorum onu. Eğer arkadaşlar ee, bu yüz abone olduğum zaman doğal olarak üç bin gold oluyor. Aa, e, demek istediğim arkadaşlar e, her on abonede üç yüz gold hesaba yatıyor. on abonede üç yüz gold, yüz abone olunca da üç bin gold bir kişiye çekiliş yapıyorum. Bu beş yüz abone olana kadar böyle devam edecek arkadaşlar. Yani beş yüz aboneye kadar e, beş kere üç bin goldluk bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden abone olun arkadaşlar. Şu an daha abonemiz altı. Ee, sesli hiç video çekmedim. Bu da ilk sesli videom olsun. Gerçi ee, kasa açılımı videosu çektim ama kimse izlememiş, Allah razı olsun. Öyle. Yani çekiliş soran arkadaşlara da buradan duyuruyorum. Arkadaşlar. Ve emin olun arada sırada böyle gerçekten hani ihtiyacı olan arkadaşlara bıçak da ayarlarım, e, gold'la atarım. Bunlar çok önemli şeyler değil yani. Ben çok atla deve bir şey değil. Alırım ayarlarım da yani. Sıkıntı yok. Ama sürekli soruyorsunuz. Ama abonemiz yok. altı aboneyiz arkadaşlar. Ben altı abonede neyin çekilişini yapayım yani.
Şu an oyuna odaklanıyorum. Bir yandan da konuşmaya çalışıyorum. Çok zor oluyor. Bu arada mikrofonum çok kötü arkadaşlar. Nefes sesim geliyor galiba size. Bak gene böyle oldu ya. Bu niye böyle oluyor ya? Acaba telefonu şarja taktım diye mi böyle oldu? Şöyle bir tekrar Deagle Show yapalım. <clears throat> Bu da yeni eldivenim arkadaşlar. Kasa açmaktan keyif alıyorum. Ama anladığım kadarıyla benim kadar kimse keyif almıyor. Çünkü videoyu attım yirmi izlenmiş. Adamın pingine bakar mısın? Neyse çözemedi Allah'tan. Bir el daha öp oynayalım. Güzel şeyler yapmayı düşünüyorum ama tabi destek de olmanız lazım. Sağda bir arkadaşımız var. Vefat etti. Orada bir arkadaşımız var. Abi ona da vurdum ya. Abi vurdum, yemin ediyorum vurdum ya. Hatta belki gönlümden kopar sevdiğim takipçilerime bıçak hediye ederim. Ne bileyim, başka şeyler yaparım. Çok önemli değil. Kendi bıçağım var, gerekirse satar gold'unu ona gönderirim. Keyif almak istiyorum arkadaşlar. Oynadığım oyundan eğleniyorum yani. Eğleniyorum. Eğlenirken de beraber eğlenelim istiyorum. Tek tek isteğim bu yani. Evet, orada bir adamımız var, geliyor. Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Öldük. Ben anlamıyorum. Yenilen herkes de takımına sövüyor. Nice. Sabahtan beri üçüncü oyunum belki. Bak sıkmıyor sıkmıyor abi, bir sıkıntı var, ben anlamadım ya. Tuşa basıyorum sıkmıyor. Neyse, kötü oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. E, eğimim çok kötüleşti ya. Pistol roundunda adam çekmiş silah. Oyunun acilen birkaç tane şeyinin düzelmesi lazım ya. Adam atlamış da.
<clears throat> Maç biraz daha uzayacak herhalde. En iyisi bu elde pistol oynayalım. Bomba atacaklar. Atmadılar. Attılar. Bir. Ya abi ben çok timing'e yakalanıyorum ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sadece bir şey yapmak istemiştim.